dört metre yükseklikten uçan TOGG kazasında TOGG'a olan güven azalır mı artar mı sence?
Öncelikle kaza yapanlara buradan geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim. TOGG'un aslında ne kadar güvenli. Yani hatta şöyle söylemler dolaşıyor sosyal medyada, yerli Volvo diye. Gerçekten aracın takla attığını düşünürsek, aracın şöyle dış kozmetiğine baktığımızda araç sanki böyle takla atmamış bir araç görseli de gösteriyor. Dolayısıyla herkes burada TOGG'un güvenilirliğini artık sorguluyor. Yani bu kötü anlamda değil. İnanılmaz işte güvenli bir araç, işte kullanan, kaza yapan farklı kişilerin yorumlarına bakıyorum. Herkes TOGG'un güvenliğinden inanılmaz derecede memnun. En başta bu araç geliştirilirken TOGG'un üzerine titremişler. Bu çok belli. Güvenlik tarafında her şeyi en ince ayrıntısına kadar TOGG ekibi düşünmüş. dört beş metre yükseklikten takla atıyor, yere düşüyor. Kullanan kişi hafif yaralanmış. Hafif sıyrıklarla atlatmışlar. Şimdi araç kontrolden çıkıp da aşağı uçtuğu söyleniyor. Şunu söyleyelim, araçla alakalı herhangi bir yazılımsal sorun, herhangi bir araçla alakalı mekaniksel bir sorundan dolayı araç kontrolden çıkmıyor.
Bildiğim kadarıyla kullanıcı e, aslında bir sağlık sorunu yaşamış, değil mi?
Evet. Evet, bir bilinç kaybı anlık olarak yaşanıyor ve o esnada gözünü açtığında araç zaten düşmüş, yuvarlanmış. Dolayısıyla hani araçla alakalı mekaniksel, yazılımsal bir sorun yok. TOGG'a bu noktada güvenebiliriz.